Tamam tamam senin olsun, senin ye.
Allah'ım video ilk baş.
Kaç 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 kaç.
Taktik Kur'an Kerim çarp. Ya sen anlatıyorsun ya senin o.
O bedava aç. <laughs> Hayır.
Aa. Bir daha Hadi hadi adam akıllı bekle.
Yani başlayalım şunu ya. Tamam hadi. Ek bu bizim ek lan bu.
Sarp da lan o Sarp.
He doğru Sarp. Bizim ek lan bu. Crafting table yapıyor.
Ben yaptım ya.
He sen yapmışsın.
Ne zannettin?
Vay amına. Bir tane bundan, bir tane bundan.
Saçma sapan bir şey mi? Hop kazma da. Ya bak tek şey adam akıllı video.
Bombastik.
Çocuk yok.
Ben madene gitmiyorum.
Ben gidiyorum.
Ben gideceğim.
Ben Tamam sen git öl.
Ben gideceğim. Oh.
Adam.
Ölmedim merak etme.
Envanter koru açık mı?
Evet.
Peçlik mod açık diyorsun ya. Ha ben aşağı insem bak orada kömür var diye gördüm de neyse.
Yok. O kömürü götüne sok. Kömür nerede bu arada?
Söylemeyeceğim.
Ha buldum. <laughs> Harun'un zor oluş.
Sadece yanına geliyorum bekle. Bak orası.
Oğlum ben nereden kırıyorum? Baksana Harun. Harun.
Adamdaki pova bak. Bende yok o. Açmadım ben. Baksa sana ekran uçacak yeminle.
Tamam. Bir sürü kömürü, iki tane kömürümüz var. <laughs> Bir sürü değil yani, yanlış anladım.
Kamerayı eğilebiliyorum bana bak. Ben onu kameraya eğilebiliyor muyum?
Neredesin? Ne oldu lan? Zor oldu sanki bir. Abi dur! Dur! Bak dur ama. Bunu editlerken bir saatimi alacak amına koyayım.
Ya boş ver.
Abone ve like atmayı unutmayın. Abone de atın bak bak.
Sefa.
Şu an. Ama durdurdum şimdi. Kayıt. <gasps> Demir! Demir! Demir var, demir var, demir var. Yardır ya. Ne oldu ama?
Burada demir oldu emin misin?
Tattan var mı?
Kardeşim ben de al.
Var ya burada gerizekalı.
6 tane var ya.
Burada ya.
Al şunu al. Alamam.
Niye aldın şimdi benim?
Abi ben atacağım sen vuruyorsun bana.
Ver. Ver ver.
Al kardeşim.
Şerefsizlik. Oğlum canım çok var ya. Kalbim var benim, ne oldu? Bir tane daha demir.
Onu gördüm.
Yok.
Bir tane.
Var.
Bir tane ver.
Ama Allah alırız.
Bu ses var ya. Tuvalette çıkan var ya bir tane ses. Böyle löp diye ses çıkıyor ona benziyor.
Ya Bir kere Minecraft'ın orijinal
Benim en son attığım video 3 saatimi aldı ve kimse izlememiş.
Aga be.
Ben böyle bir şey.
Benim şansım yok. Ya da var mı?
Şanssızım ben.
Hı.
41 aboneyim ama. Hesaplamışım yani hepinize.
Herkese mi?
Hepinize.
Emin misin?
Evet.
Binlerce YouTuber arasında sadece
Öldüm amına kodum, öldüm öldüm. Abi geldiler abi.
Normalde hadi bak şu karşıda adam akıllı kömür var. Sen geliyorsun bana vur.
Ne? Adam akıllı kömür mü var?
Buluyoruz işte, sen geliyorsun bana vuruyorsun ya. İşine bak ya, bir demir arayışına çıksana.
Ya ne diyor yavru?
Bak.
Gel bebeğim. Aa kömür.
Bak.
Git al. <laughs> Canım var, yapma, dur spawn point çekeyim. Tamam, öldürebilirsin. Sen öldüremezsin.
Nerede lan? <laughs> Adam.
Lan ben buraya spawn point çekmedim ki. Aa götüme bir şey girdi. Oğlum ben buraya çekmedim ki.
Nasıl başardın o zaman?
Oğlum ben yukarıya çektim. 31'de çektim. <laughs> Ne oldu amına koyayım? Neye gülüyorsun?
Eline vuracağım ondan dolayı.
Ne vuruyorsun bana? Ne vuruyorsun ha? Ne vuruyorsun ha?
Aynen. Az önce aynı şeydi.
Elmas! Elmas! Ya.
Bir daha demiri.
Şimdi buraya köpek twerk koyacağım. Beklesin.
Köpek mi? Az önce koyduğum kum bloğu yok oldu evet.
Minecraft çok güzel bir oyun.
Ha çok.
Tezgahçı olma kanka ol. 31'ci olma pornocu ol.
Bir dursana sen demir atıyor, sen niye bana vur?
At at. Tükürseydin amına koy. Şu an Minecraft'ın bir kuralı vardır, bilir misin?
Ne? Sakın.
Demir ısıtana Herobrine bile dokunmazmış.
Ne? Ne lan bu su içince yılan dokunmaz Minecraft hali.
Evet. Büyük atam Notch söylemişti.
Arkana bak, arkana bak, arkana bak, arkana bak. Arkana bak kesmek.
Pis Creeper.
Hayır.
Orus.
Şey, bir dakika. Hileli yapıyorum lan.
Gerizekalı, sende de operatörlük var.
Ama kullanmayacağım.
Crafting table var mı? Hepsi benim. Hepsi benim, vermem. Şaka şaka. Al hepsini al. Al. Bıraktım, onlar senin. Çubuğun var mı?
Bak.
Al götüne sok o zaman.
Bak Allah 1 milyon sabır.
1 milyon sabır ne? Yok, biz 1 milyon sevap verem.
Şu an şeyin yok mu? Çubuk.
Bu var.
Çubuğun yok mu dedim. Adam direkt demiri verdim ki.
Sen kalan altı demiri ne yaptın sen?
Kese kese var.
Kalan oğlum elması geldi.
6 demir aldım götüm.
Bana iki tane daha lazım.
Kaç elmas gelecek? Kanka bir elması al sen. Diğerlerine monte et.
İyi.
Çapa yapacağım bütün elmaslarla şimdi gel.
Ben kaldım.
Gel şeye gidelim öbür şeye.
Öbür şeye
Mağara var ya öbür tarafa.
bekleyelim.
Ben gidiyorum.
Zaten.
Hepsini al. Adam kalkan çekti lan. Dur ben de 31 çekeceğim bekle. Canım arkadaşım, mümin arkadaşım ya. Mümin arkadaşım.
Alt F4 çektim.
Mümin arkadaşım. Götünü sikeyim ben seni.
Alt F4 çektim.
Adam keşke sen de şey olsan ya. Sen de alsana oğlum şeyi.
Ne?
Ekran kaydı. Bana at ben birleştireyim.
Ben sonra yaparız.
Gel gel şimdi bak.
Dayı videodasın.
Ya ben durdururum videoyu hadi.
Bir ben sana.
Amcaoğlumun telefonu çok güzel olduğu için ekran kaydını alamıyoruz. Değil mi arkadaşım benim?
Alırım almıyorum. Alırım ama almıyorum. Almayacağım.
Alır ama almıyor.
Evet almayacağım.
Ben de sikerim ha.
Nerede son?
Burayı kes. Bu arada buraları full keseceğim.
Aa, aynen chest koy. Abi chest başka yere koyarım da işte.
Şey madene kazdığım yerleri koyacağım böyle.
Aynen.
Yusuf D yapıyor. Otomuz ya. Yusuf D.
Orta.
Büyük önde.
<laughs>
Şaka şaka tövbe tövbe tövbe.
Saçma sapan şeyler demesin oğlum.
Tamam buraları kestim zaten.
Bunların hepsini kes. Siz Allah rızası için ben bu bölümde tarihsiz yaşarım.
Haç var. Kır.
Nerede?
Bak burada. Tamam.
Harra!
Sakin ol.
Ya. O değil. Oo, hala ben.
Demir.
Oğlum burası bana bir tanıdık yer geldi ama neyse.
Aha 31 çekti ya.
Hayır gerçekten tanıdık yer. Oğlum bak bu zombi bana 2 metreden var.
Aga ben şey yükledim ya.
Keşke indirdin mi sen?
İndirdim de çalışmıyor.
Kesin abi ben de kimse. Aha ben aşağı inerim.
Sen de mi kırayım? Sen aşağı in ben de öbür taraftan gideyim.
Abi benim bir tane eşyalarım. Lan oğlum bedrock iskeleti niye böyle?
Pedro! Yankılandı sesim ama.
Bunu bir daha
Şunu. Beni. Opene. Şope.
Bunu bir daha bunu kesiyorsun.
Tamam ikimiz de ölmüş müyüz lan?
<laughs>
Ay senin götünü.
Oğlum bedrock iskeleti biliyor musun? Oo oğlum ben oradan inmem, ben oradan inmem.
İnme.
Allahu Ekber.
Birazdan öleceğim zaten konuşma boş.
Ya bak öyle mi? Senin gibi gerizekalı uçuruma atamadım diyorum. Bunlar o bak bana vuran var.
Evet. Çok kötü donuyor arkadaşlar.
Hayır lan.
O bir süre. Oğlum koy artık şunu ya.
Oha lan. Ya tezgah var bak.
Ya Bedrock.
Tezgah var. Tezgah var. Oğlum iki tane okçu bana gel.
Bir elmasınımız, iki optiğimiz
Oh! Yanıma gel.
gelmeyeceğim.
Suikastayım lan.
Suikasta mısın? Niye öyle bir şey yapıyorsun? Kötü bir insansın sen.
Hayır oğlum iki tane eleman lan. İki tane okçu bana sıkıyor. Sen orada değil.
Dur geliyorum. Sende ama şey var.
İki kalbim.
İki kalbim var. Geliyorum dur çık. Çık.
Oo! Adam uçuyor.
Çık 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 çık. Çık.
Ananı satayım ben.
En azından iksiri.
Ya defat.
En azından iksiri. Şunlar ki. Öldün sen arama olsun.
Neredesin?
Ya senin götünü.
<laughs>
Dur. Aa, aa, öldüm amına koyayım.
Adam ol.
Aa, bir sürü.
Ekme ben.
Kaç kaç kaç. Kaç kaç kaç.
Bak bak.
Yarım kalbim var şu an.
Ben de. Oo bu kadar vurmayın ya. Ben bu kadar vuracaklar nereden bilebilirsin ki?
Mağara çok kötüymüş ya mağara.
Minecraft'taki mağaraları şu an. Oğlum sen de al.
Oğlum mağara büyük ama bir bok yok.
Abi sen ben Alta sürümdeki mağaraları görmemişsin. Pardon moblarını. Ayrı bir sıkıntı onlar ya. Adam tararak geçiyor.
Yok oğlum ya.
Bok bokuna niye geldi oğlum buraya?
Öldür beni. Vur beni.
Tamam.
Vur gel.
Oldu paşa. Gel.
Vur vur vur. Ayaklarını yok.
Tövbe estağfurullah.
Şaka şaka. Çıktık çıktık.
Abi bu nasıl bir mağara?
Çıktık.
Kil at lan. Bana da kil at. Bana da kil at. Bana da kil. Çabuk bir şey yap. Dur bir dakika ben kendime atıyorum. Ama yapamıyorum. Ha yapamıyorum. Ama yaptım. Oğlum ben mağarada doyacağım.
Uyuyacak mısın?
Hayır hayır öyle değil. Hayır.
En azından canı fullendi gerizekalı.
Yemek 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 yemek. Tamam ben adam akıllı ev dizeceğim bak. Bu bölüm ev dizeceğim. Ev yapacağız.
Bölüm mü?
Evet.
Yine mi bölüm?
Ev yapacağız.
Sen bölüm bölüm seri olsun istiyorsun yani.
Aynen yok direkt Minecraft'ta şey yapalım. Canlı yayında bitirelim. Oldu mu? Güzel.
Olmadı.
O zaman sus adam.
Sen konuşma lan. Oğlum bir şey diyeyim lan. Ebovni ile var ya şeyin oynadığı Seed. Oğlum o buna benziyor lan.
Ya lan bu nasıl?
Açayım göstereceğim göreceğim mi? Lan mantar. Mantar var ben mantar. Mantar. Hazır mısın buna Harun? Kır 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 kır. Yolla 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 yolla. Kır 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 kır. Kır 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 ağzına sıç. Kır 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 kır. Kır kır kır.
Burayı süper editle lütfen. Buraya simli editi koysan böyle kırmızı oluyor ya. Hadi.
Şey koyacağım böyle arkaya şey aksiyonlu müzik böyle öne de kırmızı böyle.
Ha. Çakman yok mu? Çakman yok.
Yok sana gereken bir çakmak.
Çakmak olsa ne yapacağım biliyorsun değil mi?
Animation derken ne demek olduğunu bilmiyorum.
Oğlum bir tane büyük şey var ya. Nerede nasıl desem? Bir ev var ya.
O Enes Batur kaza yap.
Mouse.
Kıracaksın amına koydum.
<laughs> Mouse'u tıklama.
Ha mağara.
Nerede?
Mağara.
Adam ya Allah diye giriyor ya. Oğlum biraz bir düşün.
Harun gelme.
Ne? Tezgah.
Bir sürü küçük zombi var. Aa, 31.
Aradığınız kişi başına. Yusuf yaşam mücadelesi vererek hayatını sonlandırdı.
Oğlum ben şu an niye boşluktayım ama?
<laughs>
Boşluktayım ama. Hile! Hile kesin hile. Her yeri görüyorum şu an.
Ne? Ama şey bak. Ben de bu hele 1.1.5.
Gir bakayım orada bir şey, bir otistiklik var mı?
Oğlum sen elinde kalkan tutarken bana nasıl vurdun?
Kaydı durduruyorum.
Bak iki tane kafası var.
Oğlum kayıt durmuştu geride ya. Neyini anlatıyorsun sen?
Çek lan zengin. Hadi gel ev yapalım.
Neyi çekeyim 31 mi?
Ev yapak direkt gidelim. Saat kaç? Saat kaç? Ananı sikeyim.
14.44.
44 abi.
Harun yarra yedi. Harun yarra yedi. Görüşürüz Harun.
Yok oğlum şimdi ev yapınca. Zaten babam.
Gideceğim mi eve hemen?
Eve ya gitmeyeceğim, babam işte geliyor zaten. Yarın 4'te gelecek tabii. Neyse yarın oynarsan. Dead Rising oynarız. Abi gel. Ben şey
Evi yapalım çıkalım Roblox'a girelim.
Abi bir şarjım ama.
Yok mu senin? Kaç şarjın?
30 abi ben 30 şarj oynamam. Bir ayrı kasıyor şerefsiz.
50.
Artık 50 mi?
53.
Ne 53 lan?
Benim şarjım.
He. Benim şu an 29. Abi şu an
Odun kasma challenge.
6, 8 tane demir için çalışıyorum.
Ben bunu editleyene kadar.
Götür yine Cekan. Aa ben bir de kuzenlerimin yanına gideceğim. Enes al, Enes, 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 Enes şunları al. Enes şuna. 12 tane oldu.
12 tane çok var amına koyayım vallahi.
Aman kas kasam yeter lan yeter.
40 tane.
O kadar odun yeter. Oyunun AP.
Tamam 64 yapalım gidelim.
Çok önemli bir şey yazmam lazım buraya. Çok önemli bir şey yazmam lazım buraya. Lan niye yazamıyorum? P'ye bassam niye çalışacak adam oldu.
Şimdilik Minecraft ilk gün evi yapmamız lazım.
Çabuk hadi ya gel.
Ay düşsen hardcore oynuyoruz. Yarray.
Ulan biz gebermiştik değil kafası.
Ne gebermesi amına koyayım. Oyunun ilk başında öldük biz zaten amına.
<laughs>
Ya!
Ya
Orası
Keline vururum seni.
Orospu çocuğu ya.
Oğlum ben buna her vurduğumda ben double sanıyorum. Abi şu an yatak yap.
Aa, gece olmuş ya.
Allah.
Allah'ım, Allah'ım lütfen sabah olsun.
Geliyor, geliyor.
Allah'ım lütfen sabah olsun.
Allah.
<laughs> Vay amına koyayım. <laughs> Sabah oldu.
Lan adamlar sülale çekil. Keline vururum seni.
Bekle ayol.
Hop. Keline vururum seni ha.
Bekle.
Keline vururum ha.
Tamam yeter. Bu kadar.
Kelin.
Sus lan konuşma.
Kelin. Kelin.
Bir elmasımız.
Şarjın kaç? Şarjın kaç? Var mı?
50.
Ay şey canı kaç? Max'mış. Ben.
Nasıl geri sektim lan ben? Oha ne olur lan sana?
Al ben.
Çık şimdi düz adam.
Ben böyle canım acaba. <laughs> Adam.
Bekliyorsun.
Minecraft'ta domuz eti yemek haram. Harammış. Şaka yapma hadi bak. Ben gittim.
Sen mi yaptın lan bunu? Gel bir gel. Bunu sen mi yaptın?
<laughs>
<laughs> Bak buraya. <laughs> Sen mi yaptın bunu? Ben yapmadım. Vallahi ben yapmadım. Başarı siktir et.
Çok komik.
Vallahi ben yapmadım.
Vallahi bak kim yaptı dedik mi?
Yemin ediyorum ben yapmadım lan.
Ya ben de dokunmadım.
<laughs> Kayıtta görürsün.
Kayıt tamam bakarız kayıt alalım. Buna burada şey yapması kesmez.
Vallahi yok. Ben göstereyim şimdi hatta.
Tıklama sesini duyuyor musun?
Öbür bölüm ev yapsak ya.
Aynen gel.
Değil mi?
Aynen. Öbür bölüm ev yapımı şey yapıyoruz, evi yapıyoruz. Gel şimdi yani.
Ya şimdi boşluk ve ev bulduk. Boşluk ev ne amına koyayım.
<laughs> Kayıtta mısın?
Boşluk bulduk ev yapmamız için.
Kayıtta mısın?
Evet 27 dakika oldu, biraz çok.
Tamam.
Şimdi burayı kese kese 14'e düşürmem lazım.
Aynen.
Evet bulduk.
Adam akıllı.
Evimizi yapacağımız yeri bulduk.
Bir dakika orada bir şey var, orada bir şey var. Bu ne lan? Oğlum bu ne lan? Lan bunun burada ne işi var?
O ne? Lan.
What the fuck?
Lan. Oğlum bir şey oluyor. Ha bu şey lan, yeni güncellemeyle gelen şeyler var ya.
Enes.
NS'den gördüm ben.
Ne Enes'e?
He, Enes YouTube kanalı var ya.
Sen Oğlum bu ne?
Adam ya adam. Gerizekalı öldü.
Yarladım.
Çok güzel bir arkadaşımızdı.
Oğlum bu ne? Bak bak Allah aşkına gel.
Ya sikeceğim boş ver gel hadi gidelim ya.
Alt F4 çekince.
Oğlum son verecektik ya.
<laughs> Kesersin.
Tamam hadi görüşürüz. Tamam hadi arkadaşlar görüşürüz. Abone ol, like atmayı unutmayın. Girişimiz yok lan giriş. Ya.
Ben